Hadi bakalım. İyi şanslar.
Hadi bakalım. Yapabilir miyim? Yaparım ya, yaparım.
Yapacaksın. Yapacağım.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi sana? Efsane düştün ha. Yani ben gördüm bayağı havada asılı kaldın sonra lap diye yapıştın yani. Bayağı iyi düştün. Ne? Ne var? Ne? Bu mu?
Dişim.
Bakayım bir şey mi oldu? Bu değil mi dişin? Naneliymiş. Dişin. Kalk hadi kalk gel buraya gel. Kalk. 5 saniye kuralı diye bir şey var. 5 saniye içinde kalkarsan hiçbir şey olmamış sayılır. 5 saniye içinde kalkarsan bir şey olmuyor yani.
Geç kaldım.
Beyaz çorap, siyah rugan ayakkabı. Baya baya Michael Jackson ya.
Yan tarafta. Çık! Çık diyorum sana. Çabuk çık buradan. Allah Allah.
Geçebilir miyim?
Hoş geldiniz, buyurun.
Merhaba, kapı arızalı sanırım. Evet. Evet, sorun bende sanırım. Özür dilerim. Ben iş görüşmesine gelmiştim. Go Flamingo nerede?
Go Flamingo 3. katta.
Tuna Bey arkadaş iş görüşmesi için gelmişti.
Evet abi 3. katta ya işte Go Flamingo.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Kimlik lütfen. Buyurun. Pardon bir saniye.
Tamam çok da şey yapma geçsin.
Buyurun geçebilirsiniz.
Teşekkür ederim. <clears throat> Madem öyle ben inerim. İnerim ben.
Yani şimdi bazen yani buraya gerekiyor. Ben olmasam buranın çökeceğini düşünüyorum. <laughs> Ya. Ben sonra anlatırım. Siz geçin, ben sonra anlatırım. Geçin hele, geçin, geçin. Geçin, geçin, geçin. Hayırdır? Hayırdır delikanlı? Deli kız.
Mülakata gideceğim.
Senin gireceğin mülakatın yeri değişti.
Nerede?
Mülakatı kim bilir, kim bilir, kim bilir, kim bilir, kim bilir? Cemal bilir.
Cemal nerede?
Güzel soru. Senin Cemal'i bulman lazım. Cemal'i kim bilir? Hayırdır? Merak mı ettin? İçerisini. Bak Cemal nerede? C3'te.
Yok ya. Orası kilitli.
Anahtar yok mu? Cemal'i arıyorum ben. Tanıyor musunuz Cemal'i?
Cemal B3'te olacaktı.
B3'te değil, K3'te. 3 kat yukarı çıkacaksın. Bulması biraz zor. Birine sor orada.
Şuradan dümdüz gidiyorsun. Kapıdan içeri girdiğinde Ahmet Usta'yı göreceksin. Ona sor, o daha iyi bilir.
Tamam, teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Ahmet Usta. Çok özür dilerim. İstemeden oldu. Ahmet Usta siz misiniz?
Evet, benim.
K3'ü arıyorum ben. Siz biliyormuşsunuz, öyle söylediler.
Buradan dümdüz devam edin.
Özür dilerim.
Acelem var, özür dilerim. Of Cemal, biraz dikkatli olsana. Hadi topla şunları, acelemiz var zaten. Bir dakika. Cemal sen misin?
Evet.
Sen misin?
Aa.
<laughs> Bir şey soracağım şimdi sana. Go Flamingo dergisinin mülakatının yapılacağı odayı arıyorum. Nerede?
Mülakat A1'de.
A1 nerede?
Giriş katında, danışmanın yanında.
Dergimizin adı Go Flamingo. Bildiğiniz gibi moda üzerine çalışıyoruz. Tam 14 ülkede satıştayız. Sen
Siz.
Michael.
Sen.
niçin gelmişsiniz?
Mülakata.
Ha, mülakat. Mülakat tam 17 dakika önce başladı.
Ben aslında
Dışarı çıkabilirsiniz. Lütfen. Tuna. Lütfen. Yine mi sen?
sadece bir dakikanızı istiyorum. Öncelikle binanız çok büyük. Gidilebilecek çok yer var. Sonralıkla asansörlerin hepsi bozuk. Birçok merdiven inip çıkmak zorunda kaldım. Çok yoruldum. Adres sordum birçok insana. Sağ olsun Gazi Bey'le tanıştım ve bana doğru adres verdi. Ahmet Usta'nın yanına gittim. Pencereden düşüyordu. Bunun gibi birçok şey yaşadım. Sonuç olarak buradayım. Ayrıca da mülakatın yapılacağı oda değişmiş ve bunu belli eden hiçbir uyarı yoktu. Haklı olarak soracaksınız bana. Bu iki arkadaş buraya nasıl geldi? Hakikaten nasıl geldiniz siz buraya? Hı? Bakın, ben gerçekten bu işi yapabilirim. Yaptığımı göreceksiniz. Sadece bana bir şans verin.
Pişman olmayacaksınız.
Başlayalım mı?
Elbette. İstanbul Akademi Üniversitesi'nde okudum. Çok güzel bir üniversite. İstanbul'un azıcık dışında. Tem Otoyolu'nu biliyorsunuz. Gebze Organize Sanayi var. O boşlukta koskocaman bir arazi. Kuş sesleriyle birlikte güzelce okudum. Bir inşaat firmasında çalıştım. Bu işler hep rekabet. Rakiplere dayanamadı. Battı. Çok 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 büyük, çok önemli dünyada fast food zincirinin parçası olarak ayın elemanı seçilecektim ki ayın 31'inde Türkiye'den çekildiler.
Lütfen artık İngilizce mülakata geçebilir miyiz?
Yes.
I want to be a part of the fashion world.
Oh. Excuse me.
Yeah.
Next the fashion, for the fashion, it's the fashion, that's the fashion. Yeah, I'm fashion killer.
1.27.
Fashion is in Istanbul, Salı Pazarı, Bit Pazarı. Yeah, man. Yeah, man. <laughs>
1.19.
I love fashion, but fashion is not money. I love not money. I love love. Yeah.
57.
Staj bile olsa neden seni moda dünyasına alalım?
Çalışkanım ve yorulmam.
Aslında bu bir soru değildi. Gerçekten kendini buraya ait hissediyor musun?
Ben staja başladım. Nereye gitmem gerekiyor acaba?
İçeride masada yardımcı olacaklar size.
Teşekkürler. Aşık oldum.
Pardon, pardon, pardon.
Eda, bir dakika bakar mısın? Şunlar acil toplantı salonuna gidecek.
Tamam. Ne olur toplantıya götür bunları, toplantı salonuna çok işim var. Lütfen hadi.
Ela, Tuna'yı gördün mü? Şunu ona vermem lazım.
Yok görmedim ama fotokopi odasına bir bak, orada olabilir belki.
Tamam. Söylediğim gibi son seçtiğimiz 3 kombini hazırladınız değil mi? Seçtiğim fotoğrafları da tam bir saat içinde...
Neşe Hanım, size çay getirdim.
Çayın sırası mı şimdi Gazi? Masamda istiyorum.
Pardon, pardon Neşe Hanım bir saniye. Of Tuna neredesin ya?
Çok güzel.
Değil mi?
Çok. Sen?
Michael, aramıza hoş geldin. Abi sen şimdi sudan çıkmış balığa dönmüşsündür ve bu gayet normal. İlk günümde ben de böyleydim. Ama sana şunu temin edebilirim ki Michael, hayatında geçireceğin en iyi günleri burada geçireceksin. Neden mi? Çünkü ben buradayım. Gerçi yeni bir koordinatör gelecekmiş bugün. Umarım tadımızı kaçırmaz. Ben yenilikleri hiç sevmem Michael. Ama seni şimdiden sevdim. Mesaimiz sabah 9'da başlar, akşam bitmez. Mesela dün herkes kaçta çıktı? Gece 12.30. Ben kaçta çıktım? Öğlen 2.30. Ama sen bana bakma Michael. Uykuyla aran nasıl?
Hani 9 saat.
Fevkalade Michael. Çünkü uykuyu unutacaksın. Burada kimse stajyerlere acımaz. Ama ben sana hiç kimsenin görmediği ve bilmediği kör noktaları göstereceğim ki sen uyuyabil. Parada anlaşırız. Şimdi kim kim diye soracak olursan eğer... Buket bir bakar mısın? Gel. Gel, gel, gel. Gel. Arkadaşlar bir saniye bakar mısınız lütfen? Önemli bir duyurum var. Zaten hepinizin haberi de vardı. Bir arkadaş gelecek diye yeni.
Aman efendim, aman, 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 aman. Hoş gelmişsiniz, hoş gelmişsiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk.
Hatırladınız mı kapının önünden?
Gazi.
Aynen. Nasılsınız? Kusura bakmayın, çok özür dilerim. Yeni koordinatör gelecek dediğinde arkadaşlar. Allah sizi inandırsın, en çok ben sevindim. Herkes sevindi ama ben daha çok sevindim.
Gazi. O değil.
Kim değil?
O değil.
Bu ne o zaman?
Arkadaşlar aramızda bir dünya starı var. Şarkıları milyonların dillerine pelesenk olmuş, albümleri milyonlar satmış. Karşınızda namı değer Michael. Bizim yeni stajyerimiz.
Te Allah'ım ya. Ben de diyorum bunda hiç koordinatör tipi yok. Stajyermiş. <laughs> Allah'ım. Gazi ben. Memnun oldum. Her türlü çay, kahve, oralet, kakao.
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 Hoş geldin Ela. Merhaba Eda.
Merhaba Vera.
Evet.
Ay ben ayakkabılarını çok beğendim.
Yani çoraplar biraz şey ama neyse.
Hı.
Aa.
Aa.
Evet.
Evet.
Koridorda zaten tanışmıştık. Klasörler, puf.
Puf.
Adın ne?
Deniz.
Ha Deniz. Hoş geldin. Prensip olarak tokalaşamıyorum, kusura bakma.
Yok.
Hı? Kolay gelsin.
Cemal biraz enteresan bir adam. Yani zamanla beraber onu daha iyi tanımayacaksın. Zira ben hala tanımıyorum. Öyle bir adam. Evet.
Selam. Ben Buket.
Aa Deniz.
Buket de bizim güzellik editörümüz. Değil mi güzellik?
Sen de kendini tanıttın mı Tunacığım? Şirketimizin neşe kaynağı.
Ya çok kırıldım bu sefer.
Ya.
Bence sen Tuna'ya dua et. Ben olsam seni biraz zor alırdım. Neşe Arıcan.
Evet, bilmez miyim? Pişman etmeyeceğim sizi.
Soyadıyla gelişinden anlayacağın üzere dergimizin en ciddi şahsiyeti Neşe Hanım. Ha, bu arada ben de Tuna. İçerik editörüyüm.
Hı hı.
Belki bir gün seninle de bir şeyler içerik. Yok gel buraya.
Ay, neden beni işe aldırdın?
Ben şimdi şöyle oldu. Şimdi...
İstersen bu soruya ben cevap vereyim. Önce senin hakkındaki düşüncelerim olumsuzdu tabii ki. Ama sonra düşününce sen diğer kızlar gibi değilsin. Erkeklerle mesajlaşmazsın. Dikkatin dağılmaz. Ufukta evlilik de gözükmüyor. Yani bizden ayrılmazsın. Ne yalan söyleyeyim. CV'in de pek parlak değil. Dolayısıyla diğer firmalar seni bizden çalmak için asla uğraşmazlar. Özetle bir stajyerde olması gereken her şeye fazlasıyla sahipsin. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Şimdi iyi bir şey mi söyledi, kötü bir şey mi?
Boş ver, gel. Burası senin masan.
Yok artık.
Burası benim masam.
Evet.
İlk defa bir masam oldu.
Tahmin edebiliyorum.
Tamam. Geliyor.
Patron geliyor. Bugün yeni koordinatör var ya, o gelecek başlayacak. Onu takdim edecek herhalde.
Buongiorno, bonjour ve iyi günler. Sevgili flamingolar. Hani alkış? Nasılsınız bakalım? Omewa, hı? Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı? Güzel, güzelsiniz. Her zamanki gibi harikasınız. Heyecan var mı?
Hem de nasıl?
Hmm.
Hmm.
Merakla bekliyoruz Asena Hanım.
Hala gelmedi.
Let me take you home tonight. Let me hold your hand in mine tonight. Tell me that you want me, baby, tonight. Let me hold you in mine tonight. Let me kiss your sweet lips tonight.
Sevgili arkadaşlar, Amerika Go Flamingo'dan ekibimize transfer olan yeni koordinatörümüz. Bundan sonra her gün onun sesini duyacak, her gün onun yüzünü göreceksiniz. İşte Yiğit Balcı.
Ay çok yakışıklı.
Oha kızım taş. İnanmıyorum, her gün göreceğiz mi ya?
Let me hold your hand in mine tonight. Let me hold you in my arms tonight. Let me please love you.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Bana ne derlerse desinler.